Herkese tekrar merhaba. 11. dersle karşınızdayız. Bakalım 11. dersimizde ne yapacağız? Ben de ilk kez görüyorum bu dersleri. Anladığım kadarıyla bir köpekçiğimiz var. Şöyle sesini kısayım. Bakalım ne yapacakmışız. Evet, kedi köpek oyunu gibi duruyor şu anlık. Hadi bakalım ne yapacağız. Merak ettim. Devam diyorum. Şimdi diyor ki bu bir Playlab serisidir. Blokları çalışma alanına taşıyın ve ne olduğunu görün. Şu anda ilk oyunumuzda ne yapacağımıza biz karar veriyoruz. Şöyle yapalım. Ruh halini ne yapalım? Gülüyor olsun. Hareket etsin, ne yapsın? Nereye doğru? Sağa doğru hareket etsin. Ve kurbağa olsun hareket eden. Oynat diye bir şey var. Gelişi güzel. Çarpma diye bir şey var. Hadi çarpma olsun. Söyle diye bir şey var. Ne desin bize? İyi günler desin. Arka planı ayarlayabiliyormuşuz buradan. İstediğimiz bir arka plan olabiliyormuş. Bunu en başa alıyorum. Çünkü ilk başta arka planımız değişsin. Göster diye bir şeyimiz varmış. Gizli veya göster. Yani köpeğimizi ya da artık ejderhamızı gizli veya göster yapabiliyoruz. Yani bir kaybolup bir gözükebilir. Biraz sihir gibi duruyor. Ne zaman diye bir şey var. Ne zaman da şöyle bir şey herhalde. Bundan sonra yap gibi bir şey olabilir. Bunu kaldırdım şimdilik. Ne zaman? He, tıklandığı zaman bu mesela şu. Eğer köpeğe tıklarsak bu olsun gibi bir şey bu da. Bunu da kaldırdım. Köpekle bu da köpekle ejderha birbiriyle tokalaşsın gibi bir şey. Hadi şu böylece çalıştıralım bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi önce arka plan değişti. Köpek iyi günler diyordu. Göster, gizle falan yapabiliyormuşuz. Şöyle bunları sağa sola yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Sıfırladım. Tekrar çalıştırdım. Hmm. Şöyle yapalım o zaman. Şundan mı eklesek? Şundan ekleyelim. Şu şu demek. Ee, Bu yukarı tuşa basıldığı zaman çalıştır demek. Yani biz yukarıya bastıkça bu olaylar gerçekleşecek. Biraz hızlı oldu bu. Şöyle yapalım o zaman. Yukarıya bastığımızda arka plan değişsin. Yana doğru bastığımızda köpeğimizin ruh hali güler yüz olsun. Ne yapalım? Şöyle aşağı doğru bastığımızda kurbağamız hareket etsin. Başka, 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 başka. Şunlar da oynadığı zaman olsun. Bunlar, şunlar. Hadi yapmayı deneyelim bakalım ne olacak. İyi günler dedi. Şu oldu. Sonra köpeğimizi gizledi. Sonra biz aşağı bastık. Ne oldu? Bunu göremedik. Sağa doğru basalım. Ne olacak? Köpeğimiz kaybolduğu için bunu da göremedik. Üste doğru basalım. Ne olacak? Gördüğünüz gibi arka plan değişti. Şöyle yapalım o zaman. Buradaki gizle vardı ya, onu şöyle kullanalım. Bu göster olsun. Göster ve ruh halini güzel yap gibi bir şey yapalım. Bakalım nasıl çalışacak. İyi günler dedi. Köpek duruyor. Ne yapacağız? Sağa doğru basacağız. Gördüğünüz gibi mutlu oluyor köpek sağa doğru basınca. Arka plan değiştirelim. Üste doğru basalım. Bastık ve arka plan değişti. Bu aşağı doğru bastığımızda bu gözükmüyor. Çünkü şuradaki göster kısmında şöyle yapmamız gerekiyor. Önce bunu göstereceğiz. Sonra işte hareket ettirebiliriz. Nasıl yapacağız onu da? Aşağı doğru basalım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi önce gösterdi. Sonra sağa doğru hareket ettirdi. Bu kadar. Bu oyunumuz böyle biraz karmaşık gelebilir ama yani bu zaten deneme tahtasıydı. Bizden istedikleri görevler bunlar değil. Biz sadece şu an deniyoruz ne yapabiliyoruz diye. O zaman 3. bölümümüze geçebiliriz. Bitiş dedim. Şimdi diyor ki köpek George merhaba demek istiyor. Ona yardım edebilir misiniz? Ne yapacak? Köpek merhaba demek istiyorsa çalıştığı zaman söyle, ne söylesin? Burada söyle yazıyor. Bakalım merhaba var mı burada? Merhaba. Bulalım merhaba neredeymiş? Eğer okuma yazma bilmiyorsanız da köpek şuradaki kelimeyle aynı şeyi söylemek istiyormuş. Yani şu benzerliği kullanarak buradan bulabilirsiniz. Herkese merhaba.
Gördüğünüz gibi bu bölüm bitti. Bu bölüm bu kadardı. Diyor ki köpek George'u hareket etmek için bir şeyler yapın demiş. Şimdi burada göstermiş zaten nasıl hareket edeceğimizi. Şimdi şu tuşa basıldığı zaman ne yapmamız gerekiyor? Köpek hareket etsin. Bakın bu tuşa basıldığı zaman köpek, şu tuşa bastığımız zaman bu tıpkı çalıştığı zaman vardı ya yukarıdaki. Aynı ona benziyor. Bu tuşa basıldığı zaman ne yapacak? Şu tuşa basıldığı zaman sola doğru gidecek. Hadi deneyelim. Sola, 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 sola ve ulaştık. Devam ediyoruz. Böyle oyun yazacağız sizle yavaş yavaş. Şimdi demiş ki şimdi sağ ok butonunu tıkladığında George sağa hareket etmek istiyor. Sola basıldığı zamansa sola gitmek istiyor. Sağ ve solu kullanarak ne yapsın diyor. İki bayrağı da toplasın diyor. Hadi onu da yapalım. Bakın sola gittiği zaman sola şu tuşa basıldığı zaman sola git komutu vermiştik. Şimdi sağa git butonuna basıldığı zaman da ne yapacak? Sağa gidecek. Bu ikisi birbirinden aslında ayrı olaylar. Yani aynı olay değil. Bu çalıştığı zamana bağlı değil. Bunlar ayrı bir zamanda çalışıyor. Yani her biri aslında kendi zamanında çalışıyor. Şunu silebiliriz. Köpeğimiz artık Haydar demeyebilir. Ne diyebilir mesela? Harika diyebilir çalıştığı zaman. Çalıştır diyorum. Bakın harika dedi. Şimdi biz sağa doğru basınca sağa gidecek. Sola doğru basınca sola gidecek. Çünkü kodumuzu nasıl yazdık? Buna uygun olarak yazdık. Diğer soruya geçiyorum. Şimdi demiş ki yukarı ve aşağı butonları basıldığı zaman da yukarı aşağı gitsin. Biz zaten sağa sola gidebiliyorduk bakın. Sağa ve sola gidebiliyoruz ama yukarı aşağı gidemiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor o zaman? Evet, aynen öyle. Bunu ekledik yine. Yukarıya basıldığı zaman köpek nereye hareket etsin? Bu hareket et butonu yukarıya hareket etsin. Bu ok aşağıya basıldığı zaman, şöyle göstereyim. Bu ok aşağı basıldığı zaman köpek nereye hareket etsin? Köpeğimiz aşağı doğru hareket etsin. Aynen öyle. Hadi çalıştıralım. Sağa gittik, yukarı gittik, topladık. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz ve bayrağımızı bu ok tuşlarıyla yakaladık. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Kendi oyununuzu yaptınız bile.
Şimdi George üzerine tıklandığında arka plan değişip rastgele bir ses çalarak bunu daha ilginç hale getirin demiş. Kodu hazır olduğunda bunu denemek için George'a tıklayın demiş. Şimdi şöyle diyor ki eğer George'un üzerine tıklanırsa, yani bu şu blok o demek, George'un üzerine tıklarsak demek, ne yap diyor? Arka planı değiştir diyor. Ne yapalım? Uzay yapalım. Daha sonra bir tane müzik çal diyor. Bunları birbirine bağladık. Ne olsun? Çatlak olsun, hadi bakalım. Çalıştır diyorum. Bakın zaten sağa sola hareket ettirebiliyordum. Çünkü şu blokları eklemiştim. Şimdi George'un üzerine tıklıyorum. Bakın ekran değiştirdi ve çatlak sesi geldi. Bu çatlak sesini biraz ne yapabiliriz? Hedef 1 diyelim hadi. Tekrar yapalım. George'un üzerine tıkladım ve bölümü tamamladık. Şimdi ücretsiz oyun demiş. Bu oyunu istediğiniz her şeyi ekleyin demiş. George ile karşılaştığınızda dinozorun ortadan kaybolmasını sağlayabilir misiniz demiş. Sağlayabiliriz elbette. Ne yapacak? Eğer George ile dinozor karşılaşırsa, bakın bu o demek, karşılaşırsa ne yap? Dinozoru gizle. Bu kadar. Hadi yapalım. Şimdi George'umuzu zaten hareket ettirebiliyorduk. Gördüğünüz gibi sağa sola. Üstüne tıkladığımızda ekranı değiştiriyoruz ve bir ses ayarlamıştık. O ses geliyor. Şimdi ne yapacağız? Burada George'la dinozoru karşılaştırdığımızda bakalım ne olacak. Bakın gördünüz mü? Karşılaştırdık ve gitti. Ortadan kayboldu. İşte bu kadardı. 8. sorumuzun cevabı da böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. 12. derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bununla istediğiniz oyunları da yapabilirsiniz. Artık karşılaştığında farklı şeyler de olabilir. Şu kaybolu da kullanabiliriz. Bakın şunu da kullanabilirdik. Tekrar yapalım. Kaybol. Nasıl kaybolacak? Hop kayboldu ve kaybolurken bir efekt veriyor ortaya. Bakın nasıl yapacak. Geldim, yukarı çıktım. Hop kayboldu karşılaşınca. Bu şekilde. İstediğiniz şuradaki işaretleri yapabilirsiniz. Burada puan kazandım falan da diyebiliriz. Bakın geldik. Atıyorum. Hop skor 1 oldu. Burada birçok şeyi yapabiliriz. 12. derste devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.